Gerek yaz döneminde gerekse kış döneminde Uludağ bölgesi çok ciddi bir şekilde talep görüyor. Özellikle sömestr tatilinde aşırı bir taleple karşı karşıya kalabiliyoruz. E, rakamlara baktığımız zaman biz bir Aralık'tan Şubat'ın on sekizine kadar yaklaşık iki bin tane başvurunun olduğunu görüyoruz. Bunlardan yaklaşık beş yüz tanesinin travma olduğunu tespit etmiş durumdayız. Sadece sömestr tatili boyunca da sekiz yüz kırk kişinin başvurduğunu, bunlardan da üç yüz kırk tanesinin travma olduğunu tespit etmiş durumdayız. Hazırlıklı gelmeleri lazım. Ee, özellikle e, düşmeye ve çarpmaya karşı dikkatli olmaları lazım. Sonuçta bir kayak yaparken her zaman e, düşme riski var. E, bu konuda dikkatli olmaları gerekir. Eğer bir müdahale söz konusu olursa da bizim burada yirmi dört saat görev yapan ekiplerimiz var. Biz gerekli tedbirleri almış durumdayız, almış durumdayız. Vatandaşlarımız rahat olsunlar.
Bizim eğitim alanlarını ayırmamız gerek. Yani bir gerçeği e, dile getirmemiz gerekiyor. Hafta sonu özellikle günübirlikçilerle tatilciler çok iç içe oluyor. Biz tabii ki günübirlikçiye hayır gelemez, kayamaz diyemeyiz. Bunlar da e, kaymalıdır. Ama alanları belirlememiz lazım. Burada bir eksikliğimiz var. Pist güvenliğini sağlamak derken yayanın bir kere parkura çıkmaması gerekiyor. Kızak kayan kızakların parkura çıkmaması gerekiyor. Ee, hiç kayabilmeyenlerin kayak bilenlerle aynı yerde olmaması gerekiyor. İyi bir eğitmenden iki saat ders alınca e, yeni başlayan bir tatilci kendi başına kayabilecek duruma geliyor. Biz bu anlamda da e, gerçekten iddialıyız. Yani yurt dışına gidince e, en az ülkemizden giden e, tatilci bir hafta ya da on günlük gidiyor. Biz orada bir programlama yapıyorlar. Diyorlar ki sabahleyin iki saat, öğleden sonra iki saat. Böyle bir şey yapmıyoruz. Biz inanın ki onların dört saatte, beş saatte öğreteceği eğitimi iki saatte öğretiyoruz. İyi bir ekipmanla çıkmaları gerekiyor. Doğru, düzgün bir kayak malzemesiyle kayak pistine çıkması gerekiyor. Yani kayağın biri bir e, farklı bir fiksasyon, birinde başka bir e, fiksasyon, fiksasyon derken bağlama ya da işte çok eski o yedi yılın, beş yılın üzerine on yıllık, on beş yıllık bir malzeme seçiminde çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani kayak ayağından çıkabiliyor, başka birine gidip çarpabiliyor. Biz bunlara stoper diyoruz, farklı e, unsurlar var içerisinde. Bunların bir kere sağlıklı olması gerekiyor. Sağlıklı olması demek de yeni bir malzemeyle. Yani her yıl sıfır bir malzeme demeyeceğim de ama on yılı geçen bir malzeme olmamalı. Bu çok önemli.
Evet, diğer arkadaş. Geç. Tamam değil mi?
Toplam kaç? Dört kişi oldu. Bir kişi eksik.
Hayır, hayır. Beş kişi.
Beş kişiymiş, altı değil.
Ekip beş kişi abi. Kaç kişi oldu abi?
Dört kişi oldu burada. Bir kişi daha.
Tamam.